İndirmeyen herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size tekrardan bir D L L hatasını göstereceğim, çözümünü göstereceğim. İlk olarak Google'a giriyorsunuz, w w w nokta google nokta com. Biliyorsunuz hep D L L Files'tan alıyoruz biz bunları. D L L Files'e giriyoruz. İlk çıkan site. Burada arama motoru var. Arama motorunu bir dakika. Bir dakika. Geldim. Bunu yazıyorsunuz. Isdone D L L. Arıyorsunuz. Ve buraya geliyorsunuz. Bunları geçiyoruz. Hep bahsediyorum bunlardan. Download zip file diyoruz. Burada bilgisayarınız otuz iki bit ise otuz iki bitini, altmış dört ise altmış dörtünü indireceksiniz. Ama burada, e, otuz iki bit var. altmış dört bitler bununla karşılaşmıyor. Hep otuz iki bitler karşılaşıyor. Şimdi, e, ama masa üstünüze geliyorsunuz. Windows'un kurulu olduğu yer C, Windows, Sistem otuz iki, otuz iki bit, otuz iki biti indiriyorsunuz. Şurada download var. İndirmeye başlat. Aç. Isdone D L L'yi alıyorsunuz. Masa üstüne atıyorsunuz. Sistem otuz ikiye geliyorsunuz. Sistem otuz ikiye bu D L L'yi atıyorsunuz. Ben atmıştım. Aslında ben altmış dört bitim. Bunu atmamam gerek ama atmıştım ben. Açılmıyordu tekrar otuz, altmış dört bitlerde karşılaşıyor bunlarla. Ben atmıştım. Ee, mesela G T A dört açılmıyor. G T A beş de açılmıyor. Arkadaşlar düzelmezse yorum atabilirsiniz. Video, e, beğenebilirsiniz. YouTube'dan mesaj atabilirsiniz. Face'ten mesaj atabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum.